Senin anan neydi? Öyle girsene devreye. Durun de. Sonra lafını söyle. Evet, 3, 2, 1.
Durun. Annem Alman. Babamı arıyorum.
Ben Ahmet'le evleneceğim ya.
Arkadaşım.
Çocuk ailesine bu kadar düşkünse ben onunla evleniyorum ya.
Ya yapma ne olursun. Ezgi, elleriniz birbirine değiyor. Yerdesiniz. Evet arkadaşım. Şu an bütün seyirci ağlıyor gözyaşları içinde.
Tamam. Ezgi, hemen yerden kalkmam lazım. Müthiş gazım var.
Arkadaşım!
Taş çekiyor.
Arkadaşım ne olur bunu yapma. Ezgi'ye öyle bir şey söyle. Müzisyen. Ne yapıyorsun lan kafayı titrete titrete müzisyen? Bir şarkı çal çocuğa. Şu anda göz gözeler, öyle bir şey çal ki imana gelsin ailesi. Evet.
Sensiz ben bir hiçim. Sen olmadan hayatım yok. Tam ben de anlamadım ne dediğimi.
Şeyi çal lan şeyi. Sevdim seni bir kere çabuk. Evet. 3, 2, 1. Arkadaşım söyle. Kıza söyle.
Ne?
Sevdim seni bir kere de. Evet.
Seni bir kere.
Hayır lan. Şarkıyı söyle.
Ha, o şarkıyı bilir misin? O işte.
Hayır sen söyle.
Sen söyle, hayır sen söyle. Sen çok güzel söylüyorsun.
Sen ulan.
Hadi Orhan sen söyle. Hadi beraber söyleyin, ben dinleyeyim.
Arkadaşım. Sen söyle. Müzisyen ver sesi. Eller birleşsin.
Sevdim seni bir kere. Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana. Desinler değişemem. Desinler değişemem. Desinler değişemem.
Ahmet lafını söyle.
Ahmet babanı söyle.
Babamı arıyorum. <laughs> Annem Alman.
Du bist ein Schwein. Gemütlich.
Arkadaşım.
Bas.
Evet sen ayağa kalkarsın. Kalk ayağa kalkarsın. Orhan sen ne oluyor lan falan diye evet devreye gir.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmuyor ya. Kız arkadaşımla konuşmaya geldim. Sen ne ara çıktın ya?
O kızı ben istiyorum.
Birader bizim uzun, efendim sizin önünüzde de böyle bir konuyu tartışmak istemiyorum ben. Bizim uzun zamandır bir arkadaşlığımız var. Ben taksi şoförlüğü yapıyorum. Kazandığım yövmiye ile kendimize bir hayat kurmak için yatırım fonu, ben likit aldım. <laughs> B tipi likit aldım. Yani ben 6,5 aydır likit biriktiriyorum. Şimdi siz şu an benim bütün likiti erittiniz bu hareketinizle. Yani ben böyle bir şey istemiyorum. Ben ona gönlümü verdim. Lütfen destekler misin beni? Yani fikriniz lütfen ya. Hanımefendi.
Ben anlamam kardeşim, ben babasıyla anlaştım mı?
O onun babasıyla anlaştı. Onun babası uzun zamandır görmemiş o. Annesi de Alman.
Söyle de ki hayır vermem.
Hayır ben anlamam, ben babasıyla anlaştım. Git babasına konuş.
Ne kadar zarif bir ayıya veriyorsunuz kızınızı ya. Vallahi bir yastıkta kocasından inşallah.
Babasıyla damadın arasında 14 gün olması kaç puan?
Arkadaşım söyle de ki ben bundan daha iyi damadım çünkü anlat.
Ben bundan daha iyi damadım. Çünkü ben yuvasına ehemmiyet veren bir insanım. Ben başkasının kız arkadaşı olan birine gidip istemeye çalışmayan o kadar haysiyetli bir adamım. Anladın mı? Tamam mı? Kapıyı mı kapattın?
Arkadaşım.
Gel babanı bulalım, gel ya.
Hayır ya. Hayır gel şuraya.
Benimki olmadı, tamam benimki olmadı.
Israr edeceksin. Israr edeceksin.
Kendine ya.
Evet. Ne diyorsun lan sen de? Al yakasından öbür tarafa çevir kafayı göm yere yapışsın. Evet.
Ne diyorsun lan sen?
Hocam bir dakika. Ulan kafa vurdun ha. Şurada Peru şeysi var, o girdi.
Yapış yere Ezgi'nin ayaklarına. Lan! <laughs> Ne? Arkadaşım tamam camın önüne gelin.
Bence iş yapar.
Camdan hareket yap babasına. Nasıl aldım kızı falan gibi.
Ne oldu? Ne oldu?
Getir o kızı buraya.
Baba camdan aşağıya sark baba. Camdan aşağı sark.
Gel.
Ahmet sen babayı arkadan tutuyorsun. Ahmet tut babayı arkadan. Babayı tut Ahmet. Bağırıyorsun Ahmet. Benim babam yok. Annem Alman. Bağır.
Gel.
Bağır Ahmet.
Benim babam yok. Annem Alman.
Oğlum!
Dur dur. Bir dakika. Bir saniye dur ya.
Babam
Evet baba sen dönersin. Ne dedin? Ne dedin?
Ne dedin?
Senin annenin adı Elga mı?
Senin annenin adı Elga mı?
Evet. Üstelik Alman.
Elga mı? Sen de Balıkesirli misin?
Elga mı?
Niye hey söylemedi?
Söyledi Elga.
Elga dedi.
Evet.
Alamlara gidiyoruz. Elga.
Evet dön söyledi ki sen 1974 baharında mı doğdun?
Sen 1974 baharında mı doğdun?
Evet lan Ahmet evet.
Evet.
Ahmet download ediyor. O 3G'de o yavaş iniyor ama net geliyor sonra.
Sarıl oğlum senin adın Ahmet mi de?
Senin adın Ahmet mi?
Evet.
Gel oğlum.
Oğlum.
Baba.
Ahmet bağır yukarıdan arkadaşıma. Bağır camdan arkadaşıma bağır.
Taksici.
Camdan bağır Ahmet camdan.
Taksici.
Ulan camdan bağır. Ensesinden niye bağırıyorsun oğlanın? Arkada.
Taksici neredesin? Gel buraya çabuk. Babamı arayacağız.
Ben taksiden bijon anahtarını alıp geliyorum şimdi. 2 dakika beklesin. Ben babayı da göstereceğim ona.
Arkadaşım.
Anayı da göstereceğim.
Ahmet camdan bağır arkadaşıma. Ben ne dersem onu söyle. Gel cama. Bağır.
Ne diye bağırıyor?
Arkadaşım de. Babamı buldum.
Arkadaşım babamı buldum.
Ben sana babayı bulursun demiştim.
Söyle annem hala Alman.
Annem hala Alman.
Onun için yapabileceğimiz bir şey yok.
Alkışlarla herkesi gönder.
Ne oldu şimdi? Neyse kardeşim yorduk seni vallahi. Allah. <laughs> Kardeşim sağ ol, eyvallah. Eyvallah. Şuna hemen güvenliğe haber verin. Bence bu o işte.
Gel bakayım.
Ya seni de yorduk ya vallahi. İnternetten arakladığı bütün şarkıları.
Hakikaten saçının olmaması çok iyi bir şey arkadaşım. Çünkü saçın ne saç takarsa taksınlar sana gıcık oluyorsun.
Kim?
Ya saçın kelken normal insansın ama takınca iğrenç yani gıcık.
Eyvallah sağ ol.
Selam ver lan seyirciye.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah. Görüşmek üzere. Hayırlısı. Yorduk sizi. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.